Selin, aç kızım.
Ee, Bahri abi, hiç tekrar tekrar izlemeyelim. İstersen hepimiz izledik bence. Asya Hanım da daha fazla rencide olmasın.
İstersen izleyelim Tolgacığım.
Peki abi izleyelim. Siz bilirsiniz.
Aç kızım.
Alo Hakan, kardeşim. Oldu bu iş, çözdüm.
Ben bir lavaboya gideyim.
Tamam.
Çıkışta görüşelim.
Olur.
İyi akşamlar Tolga Bey.
İyi akşamlar. Çok sağ ol. Hesabı halledeceğim.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Alo Hakan, kardeşim. Oldu bu iş, çözdüm. Oğlum, Asya'yı sepetliyoruz. Şenay da işi kabul etti. Nasıl mı oldu? Hemen anlatayım. Kaprika'ya geldik. Şöyle bir şeyler yiyelim. Bir kadeh bir şeyler içelim falan diye. Bir baktım Asya geldi. Selçuk'la karşılıklı oturuyorlar, yemek yiyorlar mesela. E ne bileyim işte bir, bir araba kazası mı, bir alacak verecek mi böyle bir şey varmış. Neyse dinlemedim ben onu. Sen asıl bombayı dinle. Geçtim tam çaprazına. Bunların ikisini baş başa otururken videosunu, fotoğraflarını çektim. Hepsini magazinci Selim'e gönderdim. Aynen, aynen öyle. Evet maalesef Bahri Bey de hiç sevmez böyle şeyleri. Asya Hanım için üzgünüm. Yarın sabah bütün manşetlerde olacak. Ya zaten Şenay'ı hallettik, o çantada keklik ya. Sıkıntı yok. <clears throat> E kardeşim böyle. Devamını konuşuruz sonra yarın. Yani şimdi bu akşam Şenay yengenle böyle evde bir senaryo okuması.
Al işte. Sarı.
Asya. Sen kızım sakın moralini bozma, tamam mı? Biz gerekli açıklamaları çıkıp yapacağız. Sonra da işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama sana yeni bir partner bulmamız lazım.
Ne?
Hı? Nasıl yani abi?
Artık bu projede yoksun Tolga.
Biz sözleşme imzalamıştık aramızda sizle.
Cayma hakkın var Tolga.
Bahri Beyciğim, konuyu bir daha bir ele alsak, biraz daha böyle sakin bir şekilde değerlendirsek. Yani gençlik heyecanına kapılmış ya.
Ne gençliği ne heyecanı hanımefendi. Duyan da Erasmus'tan filan bahsediyoruz sanacak. Düpedüz iftira atmış bu yıldız bozuntusu bana.
Asya Hanım, ağzımızdan çıkanlara dikkat edelim lütfen.
Sana mı dikkat edeceğim? İftira atmışsın bana, iftira. Bundan daha aşağılık bir şey var mı insan olana?
Asya tamam. Tamam sakin ol. Tolga, siz Selin'in odasına geçin, orada beni bekleyin. Hadi.
Tamam abi.
Geçin.
Kusura bakmayın abi.
Otur kızım.
Asya, bu işin aslı astarı nedir bana anlat. Böyle bir şey var mı, yok mu?
Bakın benim Selçuk Bey'le aramda hiçbir şey yok. Şu kaza meselesini hatırlıyorsunuz. Ben sizden parayı alır almaz borcumuzu ödemek için oraya gittim. Selçuk Bey de nezaketen beni yemeğe davet etti. Ben de kırmamak için kabul ettim. Olan bu. Asıl Tolga Bey yanında bir kadınla beraberdi.
Şenay Dikici ile.
Evet. Bana da böyle bir oyun oynamış işte.
Tamam kızım, bak ben sana inanıyorum. Şimdi buradan çıkın, doğruca evinize gidin. Arayan soran olursa herhangi bir açıklama yapmayın. Sosyal medyadan uzak durun. Tamam mı? Bu olay soğuyuncaya kadar biraz bekleyelim. Ondan sonra çıkarız, gerekli açıklamalarımızı yaparız. Selçuk gelir, bütün gerçekleri anlatır. Anlaşıldı mı? Tamam, ondan sonra yolumuza bakarız. Ha bu arada Tolga'yı falan da artık bundan sonra dert etmeyin. Sen de kardeşine destek ol.
Aman Bahri Bey sağ olun. Sağ olun. Annem. Abim magazini izlemiş. Bizi de odada sanıyormuş. Kapının önünde dört dönüyormuş. Acil gelin diyor. Yürü, yürü.
Evet.
Bahri Beyciğim, ben size güveniyorum. Yani siz bu meseleyi çözersiniz. Tolga'yla biz de elimizden ne geliyorsa her şeyi yapmaya hazırız.
Ben bu dizi yapacağım Nesrin. Esas kız Asya olacak bu cepte. Sana gelince Tolga, sen bundan sonra serbestsin. Sözleşmede yer alan cezai müeyyideleri de uygulamayacağım.
Sağ olun.
Yani Tolga'ya bir şans daha verseniz, biz Asya'yı ikna etsek.
Asya'nın düşüncesinin bir önemi var mı sence? Ya da Tolga'nın düşüncelerini? Eğer ben istersem ikisini de oynatırım. Ne bunu Asya bir şey diyebilir ne de sen Tolga. Ama sen çok büyük bir ayıp yaptın. İftira attın ya. Ve bu aranızdaki gerilim işe zarar verir.
Çok haklısınız, çok doğru. Peki gerilimi azaltsak? Yani Tolga Asya'nın gönlünü alsa, özür dilese, gerilim değil de en kalplisinden bir çift uyumu yaratsak aralarında. Ha? Yani ne olursunuz bir şans daha verin bize lütfen.
Bak Tolga, senin yaptığını başka birisi yapsa ömür boyu şu kapıdan içeri giremez.
Biliyorum abi.
Ama sen özel birisin. Şeytan tüyün var. Yani yapımcı damarım bu proje için Tolga Tuna biçilmiş kaftan diyor. Üç gün içinde Asya ile barışıp kendini kabul ettirirsen işe dönersin. Yaptın yaptın. Yapamadın, aşk girdabı gemisi sensiz kalkar. Tamam?
Tamam. Tamamdır Bahri abi. Ben anladım. Tamam da ben ne yapacağım? Nereden başlayacağım şimdi?
En başından başlayacaksın. Ee, bunu bir dizi gibi düşün mesela. Bu kahramanın yolculuğu sırasında önüne çıkan engeller. Aşılacak o engeller. Ben inanıyorum. Yani yaparsın aşkım. Yaparsın.
Aferin sana. Harika yönetiyorsun bir yıldızın kariyerini.
Suzancığım sen kendi işine baksan biz kendi işimize baksak nasıl olur acaba?
Anne, Nesrin'in bir suçu yok. Hepsi benim hatam, tamam?
Bir yıldızın bütün suçu menajerine aittir. Bu durumlara düşme diye vardır menajer.
Canım sen içini rahat tut ya. Ben her şeyi halledeceğim. Biz Asya ile konuşacağız. Diziye de geri döneceğiz inşallah.
E, o zaman biraz acele edin. Kızlar az önce eve gitti. Dağ ayısı abileri olay çıkarmış yine.
Ne diyorsun? Tamam sağ ol aşkım. Biz hemen harekete geçelim. Tolgacığım hadi yürü. Aşkım hadi Tolgacığım.
Ya Nesrin gerçekten kızların arkasından o mahalleye mi gideceğiz ya?
Durumu kurtarmak istemiyor musun Tolgacığım? İşte fırsat ayağımıza geldi. Hadi.
Ya ben oraya gidip ne yapacağım Nesrin?
Suçu üstlenip Asya'yı kurtaracaksın. Sonra kahraman olacaksın ki seversin. Aşkım sonra da inşallah U dönüşü tekrar diziye. Hadi yürü. Hadi çabuk.
Allah'ım. Abim şu an evli biriyle ilişkim olduğunu düşünüyor.
Ay tamam Asya, sanki gerçekten ilişkin var. Gideceğiz anlatacağız işte işin aslını.
Ya kime neyi anlatacağız abla? Abim delirmiştir şu an, çıldırmıştır ya.
Çıldırmayı versin beyefendi. Her şeyde maydanoz olmasın. Biz onun işine karışıyor muyuz? Deli deli hareketler yapıyor.
Abla.
Abla deyip durma bana. Nazlı diyeceksin artık, konuştuk bunu.
Ya sen iyi misin? Bizim tek derdimiz bu mu? Konumuz bu mu şu anda? Abim evli biriyle ilişkim olduğunu düşünüyor diyorum ya. Benim başım ne kadar büyük bir belada, sen farkında mısın? Abla.
Of! İçim şişti vallahi. Ne biçim bir ailemiz var.